Merhabalar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle rahatsızlığımdan dolayı iyi dilekleriniz ve geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Elhamdülillah evimizdeyiz. Ee, iyiyiz, daha da iyi olacağız ve işlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün ne oldu? Bugün bir bence Ekrem İmamoğlu <laughs> adına büyük bir facia oldu. Aslında C H P adına da büyük bir facia oldu. Ekrem İmamoğlu öyle bir çuvalladı ki, öyle bir çuvalladı ki, daha doğrusu onun bu sosyal medyada X hesabında Cumhurbaşkanlığı Adaylık Ofisi diye bir hesapları var X'te. Orada bir paylaşım yapıldı. Biliyorsunuz bu Nobel Barış Ödülleri verildi ve bu Barış Ödülü'ne işte Trump çok adaydı. Kendi kendine böyle aday. Bana versinler, bana versinler çünkü ben yedi savaş bitirdim, altı savaş bitirdim falan filan derken. Neyse, Nobel Barış Ödülü Venezuela'nın Venezuelalı bir siyasetçi, yani şu anda da Venezuela'da muhalefet lideri olan Maria Corina Machado'ya, değil mi? Machado, doğru söylüyorum. Machado'ya verildi. Tabii bu kişinin koyu bir malum biliyorsunuz o ülke, yani Gazze'ye zulmeden ülke İsrail yanlısı ve destekçisi olduğunu biliyoruz. Ve bakın e, bu ödül ilk verildiğinde Trump şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki işte ve bu ödülü bu kadın Maria Hanım Trump'a ithaf etti. Trump da onunla telefon görüşmesinde görüşmesi yapmış. Demiş ki işte demiş ödülü bana ithaf etti. Hatta ödülü isteseydim bana verecekti. Öyle bir hali vardı gibi böyle bir komik bir şey söyledi. Neyse ama zaten Trump'ın komik hallerini artık alıştık ve daha sonra bugün Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı Adaylık Ofisi hesabından şöyle bir tebrik mesajı geldi. Nobel Barış Ödülünü kazanan Maria Corina Machado'yu en içten duygularımla kutluyorum. Venezuela'da demokrasi ve özgürlük mücadelesi verenlerin bu onurlu başarısı sadece Latin Amerika için değil, otoriter rejimlerin gölgesinde yaşayan tüm halklar için ilham vericidir. Diktatörlüklerin ve baskıların ve huzursuzlukların hüküm sürdüğü bir dünyada halkların iradesini savunan cesur liderler insanlığın ortak geleceği için umut kaynağıdır. Bugün Maria Corina Machado'nun ödüle, ödülle taçlandıran, e, taçlandırılan mücadelesi yarının özgürlük ve demokratik toplumunun teminatıdır. Tabii ortalık karıştı. Çünkü bu kadın kim biliyor musunuz? Bu kadar alkışladığı ve kutladığı kişi dehşet bir malum ülke, yani Siyonist aşığı ve İsrail'in katliamlarını kayıtsız şartsız savunuyor. Trump'ın destekçisi bir A B D e, yanlısı. Ödülünü ve Trump'a hitap ediyor. Yetmiyor, ülkesine A B D'nin ve İsrail'in askerlerin müdahale yapmasını ve iktidar değiştirmesini istiyor. Yani Venezuela'ya Amerika'nın ve İsrail'in birlikte müdahale edip Darbe yapıp iktidarı değiştirmesini istiyor. Ülkesinin tüm kaynaklarının emperyalizme peşkeş çekilmesi için bir politika izleyen bir kişi. Ve bu İmamoğlu'nun ekibi ve İmamoğlu ya çok cahiller ya da ben her zaman size dedim ya, bunlar böyle sadece yazıyorlar, bilgisizler, yetersizler. Ve tabii bu böyle olduğu için tüm muhalif, yani hükümete muhalif gazetecilerden de bu konuyla alakalı müthiş tepkiler geldi. Herkes İmamoğlu'nun bu yazdıklarını, bu hesabını kınıyor ve İmamoğlu'na demediklerini bırakmadılar. Ama buradan şunu görüyorsunuz, yani değerli dostlar, şunu görebiliyorsunuz. Bunların hiçbir konuda hiçbir bilgisi olmadığı. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani ne tarafından bakarsan, kusura bakmayın biraz üşüdüm. Ameliyatlı olunca da insan üşüyor. Bunlar <clears throat> yani bu kadının, düşünsene sen Cumhurbaşkanlığı adaylığını oynuyorsun. C H P'yi bitirmişsin bu şeylerin yüzünden ve senin ekibin bu kadının, ödül verilmiş olabilir ona. Zaten bu ödüllerin hepsi hikaye. Bu kadının ne yaptığını, ne güttüğünü, neler söylediğini bilmiyor. Aa, Nobel Barış Ödülü aldı mı o zaman iyi biridir falan olayına geliyor herhalde. Ve dümdüz bir de böyle yok emperyalizm allıyorlar pulluyorlar. Bir bunu bilmeden yapıyorlarsa bu zaten cehaletin dibi. Bunlardan var ya, bunlara sen işporta tezgahı teslim edemezsin. Adamı Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlar. Diğer taraftan bu kadının bu düşüncelerini bilip gerçekten kadını tebrik ediyorsa o çok daha da büyük bir vahim bir durum. Yani anlayacağınız bugün bu konuyla alakalı yemediği linç kalmadı. Böyle bir rezillik, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yani sen kalkıyorsun, daha yeni ateşkes imzalanmış ve e, bu insanlık dramını destekleyen, hatta gelin bizim ülkemize darbe yapın. Ha, ama tabii daha yeni iki gün önce Özgür Özel yine Türkiye'yi şikayet etti. <coughs> Hepsi aynı kafada olduğu için ona da bir şey diyemem. Sen kalkıp böyle bir kişiyi e, tebrik et. Ama çok enteresan e, bir şekilde e, protesto edildi bugün. Yani bugün herkes e, İmamoğlu'nu e, yerden yere vuruyor. Vurulmayacak gibi değil. Düşünsene ya, gel benim ülkeme darbe yap, İsrail'le bir ol Amerika diyor, yönetimi değiştir. Ha, bizimkiler de buna benzer şeyleri gidip zaten Avrupa'ya şikayet edip gelin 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 demiyorlar mı diyorlar. İşte bugün İmamoğlu ve ekibi öyle bir çuvalladı ki artık ne desek boş. Ama tabii terlik olsa oy veririz zihniyetindekiler için bunun da bir önemi olmayacak. Ama gerçekten elini vicdanına koyan vatandaşlarımız, yani bunların hangi kafalarda olduğunu, ne kadar e, hiçbir şeyden haberleri olmadığını, olsa da bunu soruyorum yani, bir şey bunlardan haberin olup bunu yazıyorsan dehşet, haberin yok birileri sana bunu yazmışsa ayrı bir dehşet, doğru mu? Gibi. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Gazze ile alakalı şunu söyledi. Bugün bir e, programa katıldı ve herkes işte reis bizi Gazze'ye gönder diye sloganlar atarken Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu söyledi. Gazze'ye önce ben gideceğim, sonra siz. Ve zaten Trump da bu Gazze'deki ateşkesin Katar, Türkiye ve Mısır üzerinden gerçekleşen bir şey olduğunu söylemişti değerli dostlar. İşte bunlarla böyle Gazze'de çocuklar çok sevinçli. Herkes çok mutlu ve e, ama tabii ki ben yine de güvenmiyorum. Her zaman söyledim. Hiç kesinlikle güvenmiyorum. Evet, bu böyle olurken dün cumaydı biliyorsunuz. Yani e, geçtiğimiz cuma C H P'li Denizli Buldan Belediye Başkanı Mehmet Ali Orpak alkol şişeleriyle dolu bir fotoğrafı hayırlı cumalar notuyla paylaşmış. Bu kadar hadsizler. Bu kadar bir nasıl bir kin, nasıl bir nefretleri varsa onu bilemiyorum. Ama bu kadar hadsizler ve bu kadar nefret dolular. Yani böyle çizmiş, buyurun bakın. Çek pardon dizmiş alkol şişelerini ve üzerine ne yazmış? Ha, büyüdü. Şöyle gösterelim. Arkada gözükmesin. Ne diyor? Güzel insanların yaşadığı güzel Buldan hayırlı cumalar. Ya Allah aşkına, bunlar gerçekten aynı Nobel Barış Ödülünü e, tebrik ettiği gibi ya kör zır cahiller ya da cidden bunu bir e, intikam alırcasına bir kinle nefretle mi yapıyorlar? Ben bunu anlamıyorum. İnsan cuma günü, bak bir Hristiyan bunu bir Müslümana yapmaz. Çok ciddiyim değerli dostlar. Evet, onun akabinde Yavuz Bingöl e, söyleyeyim. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Devlet Bahçeli'ye bağlamasını hediye eden Yavuz Bingöl'ü Alevilikten kovdu. Hain bile değil, ikrarını bozmuş, Alevi değildir. Alevileri temsil etme hakkı olacak en son kişi bile olamaz. O bizim dünyamızdan değil, o çaldığı saza, söylediği deyişlere ihanet eden bir isim diye bir açıklama gündem yedi çarpı yirmi dördün ve başka bazı haber sitelerinde bu. Baktım, bu haberi yalanlayan oldu mu? Hayır, yalanlayan olmadı. Sebep Yavuz Bingöl biliyorsunuz. Aslında Yavuz Bingöl gezi olaylarında da vardı falan. Sonra düşüncesini değiştirdi ve o, o, o istikrarla devam ediyor. Sebep Devlet Bahçeli'ye sazını hediye edip onun makamında işte bir iki deyiş falan söylemiş. Şimdi bak, bu tüm Alevileri bu kapsamaz. Çünkü gerçekten doğru düşünebilen Alevi vatandaşları bu söylemler de incitir. Ama hani ötekileştirme diyorlar ya, azınlık ötekileştirme. Bakın, ötekileştiren kim? Nasıl ötekileştirilir? Ve nasıl hemen tak diye böyle atılır, yok edilir? Bu kafalarda görüyorsunuz. Bu C H P'de de var. Yani ne oluyor? Hemen anında yok ediyorlar. Şimdi Yavuz Bingöl'ü seversiniz, sevmezsiniz. Ayrı bir konu. Ve ayrıca ben Alevi olduğunu da bilmiyordum. Bu şeyle öğrendim. Bu vesileyle öğrendim. Yani çok da şeyim değildi, yani ilgi alanım değildi. Ama düşünsene, sadece görüşleri sebebiyle hani demek e, bir de şöyle söyleyeyim, Alevilikten nasıl atıyorsunuz? Yani ya da atmışlar tabiri caizse atmak diye başlık atılmış da yani dışlamışlar, aşağılamışlar, hakaret etmişler. Anlatabiliyor muyum? Ama yani sadece görüşlerinden dolayı, görüşlerinden dolayı Yavuz Bingöl'ü alıp sen <laughs> inancı, inançlarından bile, inançlarını bile ona yakıştırmıyorsan ve böyle aşağılıyorsan ondan sonra diyorlar ki işte şu ötekileştirme, bu ötekileştirme, şu ötekileştirme. Asıl ötekileştirilmeyi yapan kendileri. Sürekli ama hep bir ötekileştirme, hep bir, bu arada söyleyeyim, Özgür Özel de İspanya'da katıldığı bir toplantıda Türkiye'yi şikayet etti. <coughs> Toplumun tümünü baskı altına alan bir kuşatmayla karşı karşıyaymış. Bak sen ya, toplumda iyi ki baskı var. Gibi aynı. Aynı Venezuela işte barış ödülünü alan güya kişi gibi o da böyle e, kalkıp şikayet ediyor. Hani biz diyor böyleyiz. Hani deriz hani gelelim deseler hadi gel buyur bizim ülkemize gel. O Venezuela, Venezuelalı işte e, malum ülke desteklisi, Siyonizm kafasında, anlatabiliyor muyum? İsrail'i destekleyen o muhalefet lideri gibi böyle bir şey diyecekler.
Aynen böyle. Bu arada e, Espresso Lab markasını biliyorsunuz. Boykot yaptığı zaman Özgür Özel e, bu markayı durup dururken öğrenciler işte kahveyi şey satıyor diyor, o da boykotta dedi. Bu sefer işte AK Parti'ye oy verenler veya düzgün C H P'liler, düş, düzgün düşünebilen C H P'liler e, Espresso Lab'a sahip çıktı. Hatta Hakan Fidan, Mustafa Varank gittiler, kahve içtiler falan. Fakat sonra bunların sahipleri böyle bir garip garip oldu. Ondan sonra bir işte e, şey e, e, bunlar kalktı biz Besim Tibukçuyuz dediler falan derken bir haber düştü ortaya. Bunlar gitmişler C H P'ye demişler ki biz sizin, bunlar on dokuz Mart diye bir dernek kurdular. Bu on dokuz Mart'ta hani boykot yapıp sokaklara şey yapan gençler var ya, onlara işte yardım etmek için para. Biz oraya para verelim, siz bizi listenizden çıkartın demişler. Özgür Özel de bir açıklama yaptı. Dedi ki Espresso Lab geldi işte on dokuz Mart derneği mi platformu neyse oraya bağış yapacaklar her ay. Herhalde her ay. Biz de onu boykot listemizden çıkarttık. Şimdi yine tabii ki C H P'yi, yani C H P'li diyeyim, sosyal demokrat yazar. Mesela Levent Gültekin çok güzel bir şey söylemiş. Aslında herkes aynı şeyi söyledi. Yani senin yaptığın boykot, birisi para verdiği zaman boykot listesinden mi çıkartıyorsun? Yani sen parti lideri misin, mafya babası mısın? Anlamadık. Yani bunu anlamadı hiç kimse. Levent Gültekin de öyle demiş. Özgür Özel'in C H P fonuna para yatırması karşılığı Espresso Lab'ı boykot listesinden çıkarması utanıyorum. Sen parti misin, aynı benim dediğim gibi mafya mısın? Para aldık, boykotu kaldırdık. Bana çok e, lümpence geliyor. Doğru. Yani bu tam bir, ne bu? Sokak serserisi kıvamında bir şey. Parayı verirsin, boykotu kaldırırız. Ama öbür taraftan boykota devam ederiz. O zaman ne yapacak? Herkes size para verecek ve siz bu boykotu mu kaldıracaksınız? Bu arada ben zaten o kahve markasına gitmiyordum ama bu sefer de diğer taraf bu markayı boykot etmeye başladı. Gitmeyin diye. Ben gitmiyorum. Sizleri bilmem. Ben zaten gitmiyordum. Gitmemeye de devam edeceğim. Zaten bunların o ilk işte biz ne şöyleyiz ne böyleyiz, biz kimseye şunu yapmıyoruz falan filan. Ya bütün millet size sahip çıktı. Sizi korudu. Sizin mağazalarınızı yağmalamaya kalktılar. Yani yağmalama demeyeyim de işte zarar vermeye kalktılar. İnsanlar oturdu orada, bekçilik yaptı mağazalarınıza. Siz sonra gidip C H P'ye para veriyorsunuz. Bizi listenizden kaldırın. Allah mübarek etsin. Başka da hiçbir şey söylemiyorum.
<clears throat> Maalesef işte ülkemizdeki ana muhalefet partisinin durumu bu. En baştan dönün İmamoğlu'nun bilip bilmeden ya da bilerek de olsa hiçbir türlü kabul edilemeyecek bir durum düştüğü ve yaptığı şey. Yani sen kalkıyorsun, bütün dünyanın ayağa kalktığı bir insanlık dramındaki e, soykırımı destekleyen bir insanı, tamam mı? Bir insanı alıyorsun, e, yerlere göklere sığdıramıyorsun ve onu böyle muazzam başarılı bir insan olarak gösteriyorsun. Bunların kafa bu değerli dostlar. Bunların kafa bu. Ama e, bugün Buca'da öyle görüntüler geldi ki çöp yığınları artık. Millet çöpleri kendileri topluyor. Hatta biri dalga geçmiş. Çok e, şey çöp toplama festivali vardı bugün Buca'da diye. Millet çöplerini topluyordu. Böyle bir durum söz konusu. Ama C H P'nin böyle bir tabanı var. Dedik ya, yani hmm, e, işte gerçekten terlik olsa oy verecek zihniyette ya da artık cehalette diyorum yani. Hiç başka da hiçbir şey diyemiyorum. Başka da e, ne diyeyim? Bu arada ben e, ateşkesle alakalı işte öyle güvenmiyorum açıkçası. Yani güvenmiyorum. Bu arada İsmail Küçükkaya ve Ebru Baki T V yüze transfer olmuşlardı. Fakat on beş gün sonra T V yüz ikisinin de işine son verdi. İsmail Küçükkaya programda bir deneme yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun ıslak el yazısıyla yazdığı mektubu programda okudu. Ve bu mektubu okuduktan sonra işine son verildi. Sen Ekrem İmamoğlu'nun bu mektubunu orada okuyacaksın ve orada çalışmaya kalacaksın. Devam edeceğim. Öyle bir şey olmaz. Sonra İsmail Küçükkaya şöyle bir açıklama yaptı. Denedik olmadı. Kimse kötü niyetli değildi falan filan. Ama tabii bu Halk T V ve Sözcü T V bunlar hep gidip oradan geldikleri için böyle gittiler geldiler. Bakalım bundan sonra nereye gidecekler? Umarım bizim mahallenin kanallarından birine gitmezler. Çünkü bizim mahallede böyle bir garip oldukları için yani. Ama yine bir yer bulurlar gibime geliyor. Çünkü maalesef ekranlarda bakıyorsunuz hep aynı insanlar, hep aynı insanlar. Sayanlar, sövenler daha şeyde, e, rövaşta. Ama on beş günde İkisi de T V yüz ile yollarını ayırdılar. Daha doğrusu T V yüz onlarla yollarını ayırdı. Bu bayağı büyük bir e, şey, e, olay aslında. Çünkü artık bakalım nereye gidecekler. E, halkı denediler, onu denediler, bunu denediler. Bu arada <clears throat> Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı, biliyorsunuz kendisinin yurt dışı çıkış yasağı var. Şöyle demiş: alkolü bıraktım, namaza başladım, Ümre'ye gitmek istiyorum, yurt dışı yasağım var. Şimdi ben bunu okuyunca aklıma şu geldi. Biz küçükken mahallede yaramazlık yaptığımız zaman evimizin o mahallenin yanında da büyük bir cami vardı. Misali Paşa Camii, Yavuz Selim'de. Bizi işte mahalledeki böyle amcalar kızdığı zaman, kovaladıkları zaman biz hemen gidip camiye giderdik. Çünkü caminin içi kutsaldır ya, oraya geldikleri zaman vay sizi derlerdi, bir şey yapmazlardı, dönüp giderlerdi. Benim çocukluğum aklıma geldi. Yani Tanju Özcan'ın işte namazı bıraktım, ay pardon alkolü bıraktım, namaza başladım. Ümre'ye gidecek ama yurt dışı yasağı bak. Bak sen Allah var. Bak sen Allah'ın işine. Aklıma hemen çocukluğum geldi, biliyor musun? Biz de öyle yaramazlık yapardık. Öyle olurdu. Bu arada Ankara'da su yok biliyorsunuz. Ankara'da hizmet yok. Melek Mosso ile bir konser vardı. Aldıkları tepkiden dolayı Melek Mosso konseri de ihalesi iptal edilmiş. Siyasi parti gözetmeksizin söylüyorum. Çok pahalı konserlerin ben verilmemesini şey yapıyorum. Halka hizmet edin kardeşim. Garip kurabaya <clears throat> koli yapın, bir şeyler yapın, alışveriş çeki verin, bir şey verin, market kartı verin ama ee, yani bu zaten konserlere karşıyım ama Ankara'nın yani ayranı yok içmeye. <laughs> Gidiyor konser vermeye. Çok enteresan ya. Ya sen sular akmıyor. Ankara'da su yok. Millet isyan etmiş durumda. Millet isyan etmiş durumda ama kalkıyor Melek Mosso'yu veya bir başkasını konsere çağırıyor. Bu belediyelerin de diyorum ya bu hizmetleri, e, bu hatta Ankaralı bir fenomen şunu söylüyor. Tam beş gündür suyumuz yok, iki küçük çocukla perişan olduk. Bulaşıkları aldığımız içme suyuyla yıkıyorum. Tuvalet ihtiyacını da sitenin bir saatliğine verdiği aşırı kirli su ile karşılıyoruz. Hijyen kalmadı, duş alamıyoruz. Bursa'da da su bitmiş ve Bursa'da bir oto yıkamacısı barajlar dolana kadar tesisimiz kapalıdır diye bir afiş asmış. Böyle de bir durum var. Sırbistan Cumhurbaşkanı ise ne diyor? Türkiye'nin Kosova'ya silah desteğini sürdürmesi nedeniyle dehşete kapıldım. Biliyorsunuz Türkiye Balkanlarda, Orta Asya'da ve Orta Doğu'da gücünü konuşlanmasını en iyi şekilde yapıyor. Artık tamamen açık ki Türkiye Batı Balkanlarda tekrar isteniyor.
Pardon, Türkiye Batı Balkanlarda istikrar istemiyor ve bir kez daha Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırma hayalleri kuruyor. Sırbistan küçük bir ülke olabilir ancak onların gerçek niyetini çok iyi anlıyoruz. Biz de yıllar önce anlamıştık, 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 anlamıştık. Evet değerli dostlar. Bu arada Anıtkabir'de dans eden bir çift görüldü. Buyurun. Şimdi bunlar çok enteresan. Anıtkabir'de Tayyip Erdoğan sloganları atıldığı zaman orası bir kabir diyorlar ama kendileri dans ediyorlar. Zaten Ekrem İmamoğlu da eşiyle on Kasım'da Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde kalkıp dans etmişti. Çok garipler. Kabirde dans edilir mi? Slogan atılmaz ama dans edilir, öyle mi? Bunları kısa kısa geçiyorum. Ama yani gerçekten ee, gördüğüm zaman bazen bazı şeylere gerçek mi diyorum. Ama sonra bakıyorum gerçekten gerçekmiş diyorum ki gerçekten gerçekler bu kadar bu kadar kötü olmamalıydı ama oluyor. Evet değerli dostlar, cumartesi gününe damgayı vuran Ekrem İmamoğlu'nun ekibinin öyle bir zihniyetteki Nobel Barış Ödülünü alan kadının kadına yapmış oldukları bu güzel iltifatlar, onlar bunlar şunlar buydu ve şu anda C H P kendi içinde de C H P'yi destekleyen gazeteciler de hepsi isyanlarda. Pardon efendim, pardon, kedimiz ekranımızı yıktı. <laughs> Kusura bakmayın. <coughs> Evet. Ee, şey e, ne diyordum? Bütün herkes isyanlarda ama dedim ya, Türkiye'de bir zihniyet var. Ne kitlersen kitle. Ama bu biraz daha farklı. Yalnız bu çıldırtacak düzeyde. Çünkü bunun içinde bir insanlık dramı var. İnsanlık vahşeti var. Ve bu açıklamanın açık, e, açıklaması şudur. Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Seni bu kadar tebrik ettiğime göre ben de bu vahşeti senin gibi destekliyorum falan anlamına geliyor. Evet. Evet değerli dostlar. Dediğim gibi cumartesi günü neler olmuş onları şöyle bir topladım. Tekrar e, güzel dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Lütfen bildirimlerinizi açın. Bol bol yorum yapın. Bol bol izleyin. Linkimizi bol bol paylaşın. Daha çok abonemiz olsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.